Merhaba arkadaşlar, Günlük Magazin kanalımda hoş bulduk arkadaşlar. Erkan Meriç'in gizli çekilmiş bu fotosu hepini şoka saldı arkadaşlar. Erkan Meriç'in bu hangi çekimi diye sorsanız ve hepinizin bildiği gibi Erkan Meriç Savaşçı dizisine katılmıştı arkadaşlar. Evet, diziden size kamera arkası görüntüleri biz sunuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Günlük Magazin kanalı bunları sizlere sunuyor arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız lütfen yorum atmayı ve kanalımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, abone olmayanlardan lütfen abone olmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bundan sonraki videolarımızda Erkan Meriç'in kamera arkası neler yaptığı, hangi çılgınlıklar yaptığını sizler için sunacağız arkadaşlar. Lütfen izlemede kalıp kanalımızı takip edin arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim.